Merhaba arkadaşlar, İnkılap Tarihi dört Mayıs e, denemesinin cevaplarıyla birlikteyiz. Denememizi hemen açalım. Evet, İnkılap Tarihinde deneme sınavımızdaki birinci sorumuz, birinci sorumuz Jön Türklerle alakalı ve Kanun Esası'nın ilan edilmesi Osmanlı Devleti'ndeki demokratik yaşama ilk adım olan dönem anlatılmakta. Şöyle baktığımızda Osmanlı Devleti azınlık isyanlarının yaşandığı on dokuzuncu yüzyılda hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirleri savunan Jön Türkler bu isyanları önleyebilmek için farklı bir, bir fikir ortaya koydular. Jön Türklere göre azınlık isyanlarının sebebi padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Jön Türklere göre anayasal düzene geçilmeli, halka temsil hakkının verildiği bir meclis açılmalı ve padişah ülkeyi bu meclise beraber yönetmeliydi. Jön Türkler bu düşüncelerini kabul etmeyen Padişah Abdülaziz'i tahttan indirerek yerine ikinci Abdülhamit'i getirdiler. İkinci Abdülhamit Kanun Esası adıyla Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasını hazırlattı ve meşrutiyeti ilan etti. Anayasa gereğince Mebusan Meclisi açıldı ve bu mecliste Müslümanlarla birlikte azınlıklarda yönetimde temsil hakkı verildi. Bu bilgiler doğrultusunda Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yönetim biçimi değişmiştir. Evet, yönetim biçimi değişmiştir. Meşrutiyet yönetimine geçilmiştir. Demokratik bir iradenin kurulması yolunda önemli adım atılmıştır. Demokrasi yolunda önemli adımdır. Çünkü ilk defa halk yönetime katılma hakkı elde etmiştir. Dağılmanın önüne geçilebilmek istenmiştir. Azınlıkların ayrılması, isyanların önlenmesi düşüncesi vardır. Doğrudur. C şıkkında yer alan yönetimde en etkili unsur halk olmuştur ifadesi doğru değildir. Çünkü padişahla birlikte meclisin olması halkın en etkili unsur olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Evet, ikinci sorumuz yine Selanik'le alakalı olan bir soru. Mustafa Kemal dünyaya geldiği Selanik kentinin özelliklerini biliyoruz. Şöyle bir bakalım. Selanik kenti Ege Denizi'ne açılan işlek bir limana sahipti. Aynı zamanda Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi gelişmiş şehirlere demiryolu ile bağlanıyordu. Bu durum Selanik'in Avrupa kültüründen etkilenmesini ve gelişmesini sağlamıştı. Devlet kontrolüne uzak olan Selanik, Osmanlı aydınlarının yenilikçi faaliyetler yürüttüğü gazete, dergi ve kitapların çıkarıldığı, müzik ve tiyatro gibi sanat faaliyetlerinin geliştiği bir kent. Evet, Selanik'in özelliklerini vermiş. Bakalım. Mustafa Kemal'in Selanik'te doğması ve büyümesi ona başarılı bir asker olma, bu bilgiye ulaşamayız. Yeni fikirlere açık olma kazandırmıştır. Özgürlükçü bir düşünce yapısına sahip olmayı kazandırmıştır. Aile hayatını önemseme, buna da ulaşamayız. Dolayısıyla hangi özellikleri kazandırmıştır dediğimizde iki ve üçte yer alan yeni fikirlere açık olma, özgür bir, özgürlükçü bir düşünce yapısına sahip olmaya ulaşırız. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneğinde yer alan iki ve üç olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım.
Evet, üçüncü sorumuz. Şöyle bakalım. on sekizinci yüzyılda yaşamış filozof ve yazar Jean-Jacques Rousseau tarafından ulusal egemenlik düşüncesi ilk olarak ortaya atılmıştır. Rousseau'nun egemenliğin tek bir kişiye değil, halka ait olması ve ulus devlet konularında da Mustafa Kemal etkileyen düşünürlerden biri olmuştur. Mustafa Kemal Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi adlı eserini okumuş ve önemli bulduğu yerlerin altını çizmiştir. Ayrıca egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düşüncesinde de Rousseau'dan etkilenmiştir. Verilen bilgiler doğrultusunda Mustafa Kemal ile ilgili imparatorlukların devamlılığını desteklemiştir. Cumhuriyetçi fikirlere sahiptir. Yönetimin belli bir sınıfa ait olması gerektiğine inanmıştır. Ulusal iradenin hayata geçirilmesini savunmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılır? Şöyle baktığımızda cumhuriyetçi fikirlere sahip olmasında Jean-Jacques Rousseau'nun etkisi bulunmaktadır. Yine aynı şekilde e, ulusal irade, e, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesinde ulusal iradeden bahsedilmiştir, hayata geçirilmesini savunmuştur. Dolayısıyla iki ve dört, dördüncü ifadeler bunlara ulaşmamızı sağlar. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet, dördüncü sorumuz yine Balkan Savaşları ile alakalı bir sorumuz. Birinci Balkan Savaşı Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Bulgaristan gibi kısa bir süre önce kendisine ayrılan devletlerle savaşmıştır. Osmanlı Devleti bu savaşta tüm cephelerde yeni, yenilgi alarak büyük toprak kayıpları yaşamıştır. Bu savaşta Osmanlı ordusu İttihatçılar ve İtilafçılar olarak iki gruba ayrılmıştır. Particilik yapan Osmanlı subayları arasında emir komuta zinciri zayıflamıştır. Ayrıca ordunun ulaşım ve ikmal hatlarının da yeterli olmaması başarısızlığı beraberinde getirmiştir. Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilme nedenlerinden bahsedilmiş. Bu durum değerlendirildiğinde Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenir? Bakalım, Balkan toprakları gözden çıkarılmıştır. Bunu söyleyemeyiz. Ordudaki siyasi çekişmeler yenilgiye neden olmuştur. Dolayısıyla kaybın en önemli etkisi, en önemli nedeni ordu içerisindeki siyasi çekişmelerdir. Buna ulaşabiliriz. Ümmetçilik anlayışı birleştirici gücünü kaybetmiştir. Ümmetçilik anlayışının birleştirici gücünü kaybetmesine Balkan Savaşları'nda bir alaka yoktur. Ümmetçilikten ziyade Osmanlıcılık fikrinin çöküşüne sebep olmuştur Balkan Savaşları. Toplumsal alanda ikilikler yaşanmıştır. Buna da parçadan ulaşamayız. Dolayısıyla B şıkkındaki oradaki siyasi çekişmeler yenilgiye neden olmuştur ifadesi doğru cevap olacaktır. Beşinci sorumuza bakalım.
Evet, e, deneme sınavlarında genelde dikkat ettiğimiz husus Balkan Savaşları ile ilgili mutlaka her deneme sınavında bir soru var. Balkan Savaşları üzerinde bu sene sınav sorusu hazırlayan arkadaşlar oldukça yoğun bir şekilde duruyorlar. Bakalım gerçek sınavda da görebilecek miyiz? Sanayi devrimini gerçekleştiren İngiltere Birinci Dünya Birinci Dünya Savaşı'ndan önce büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuştur. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya ise gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışına girmiş, gözünü İngiliz sömürgelerine dikmiştir. Almanya ve diğer yandan zengin bir kömür havzasına sahip olan Alsace-Lorraine bölgesini Fransa'dan almıştır. Fransa ise bu bölgeyi Almanya'dan geri alabilmek için İngiltere ile yakınlaşmıştır. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı öncesindeki gelişmelerden bahsediliyor. Paragrafta verilen bilgiler değerlendirildiğinde Almanya'nın için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım, Almanya yayılmacı bir politika izlemiştir. İzlemiştir çünkü İngiltere'nin sömürgelerine göz dikiyor. İstekleri büyük devletlerin çıkarlarına ters düşmüştür. İngiltere ve Fransa ile ters düşmüştür. Ekonomik gücünü artırmak istemiştir. Ekonomik gücünü artırmak için sömürge arayışına girmiştir. Doğrudur. Dünya barışını korumak ve katkıda bulunmak istemiştir. Şıkkına maalesef ulaşamayız. D seçeneğinde yer alan dünya barışını korumak ve katkıda bulunmak Almanya'nın istekleri arasında yer almıyor. Bakalım bir diğer sorumuza. Evet, altıncı sorumuz yine Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleriyle ilgili. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda bir yandan İngiltere ve Fransa ile diğer yandan Rusya gibi büyük ve güçlü devletlerle mücadele etmiştir. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle Kafkas, Kanal, Çanakkale, Irak, Basra, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin gibi yeni cepheler açılmıştır. Bu durum Almanya'nın Avrupa'daki savaş yükünün hafiflemesini ve savaşta rahat bir nefes almasını sağlamıştır. Biliyorsunuz Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda pek çok cephede mücadele ettiği için cephe yükü çok fazlaydı. Bundan kurtulmanın yolu olarak da savaşa yeni bir devletin katılmasını görüyordu ki Osmanlı Devleti bunun için en uygun devletti. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle de pek çok cephe açılmış. Yeni cephelerin açılmasıyla savaş geniş alana yayılmış ve geniş alana savaşın yayılmasıyla da e, İngiltere, e, Rusya, Fransa gibi devletler Almanya üzerindeki kuvvetlerin bir kısmını Osmanlı'ya yönlendirmek durumunda kalmış ve Osmanlı'da Osmanlı'nın savaşa girmesiyle Almanya rahat bir nefes almıştı. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşına girmesine yukarıdaki paragrafla alakası yok. Yeni siyasi ideolojilerin ortaya çıkmasına siyasi ideolojiden bahsedilmemiş. Savaşın daha geniş bir alana yayılmasına yeni cephelerle Osmanlı Devleti topraklarında savaş ne yapmıştır? Geniş bir alana yayılmıştır. Buna ulaşabiliriz. İtilaf devletlerinin savaşı kaybetmesine ulaşamayız. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğindeki savaşın daha geniş bir alana yayılmasına neden olmuştur ifadesi doğru olacaktır.
Evet, yedi ve sekizinci soruları parçaya göre cevaplayınız diyor. Bakalım parçamıza. Fakat o ayın daha sonraki Cuma günü Sultanahmet mitingi oldu. Bu altı Haziran bin dokuz yüz on dokuza rastlar. Sultanahmet Meydanı'nda Fuat Paşa Türbesi sokağına girdim. Yanımda kaç kişi vardı? Beni kim götürüyordu bilemiyorum. Kalbim o kadar atıyordu ki yürekten sallanıyordum. Fakat meydanın başına gelip de kalabalığı görünce bana sükunet geldi. Önce minarelere hitap ederek onlardan şanlı tarihimiz devam ettirilmesini istiyordum. Bu konuşmanın bir cümlesi millet arasında vecize yerini aldı. Milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır. Bunu söylerken Halide demokrat esaslara bağlı hakiki bir Müslüman milletin hakiki bir Müslüman milletin e, hissini ifade ediyordu. Nihayet Halide onların aşağıda söyleyeceğim esaslara bağlı kalacaklarına iki defa yemin etmelerini teklif etti. Bir, insanlık ve adalet esaslarına sadık kalmak. İki, hangi şartlar altında olursa olsun hiçbir kuvvete boyun eğmemek. Binlerce ses bir uğultu halinde yemin ediyoruz diye cevap verdi. Gök gürlemesini andırır insan sesleri yükseliyor ve Halide'nin ayaklarının altındaki kürsüyü sallıyordu. Aynı zamanda İtilaf kuvvetlerine bağlı uçaklar minarelerin arasında uçuyor, kalabalığı teftiş eden bir polis vazifesi görüyordu. Adeta dev arı gibi vızıldayan bu makineler bizi korkutmak istiyordu. Halide Edip'in Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı kitabından bir alıntı. Bakalım yedinci sorumuz. yedi ve sekizinci soruları bu parçaya göre cevaplayacağız. yedinci sorumuzda buna göre Halide Edip adı var. Sultanahmet mitinginde Türk halkının aşağıdakilerden hangisini istememiştir? Bağımsızlıktan ödün verilmemesini kesinlikle istememiştir, istemiştir. Mücadelelerinde adil olmalarını istemiştir. E, ekonomik ihtiyaçların azınlıklardan karşılanmaları, ekonomik ihtiyaçla ilgili herhangi bir ifadede bulunmamıştır. Kin ve nefretten uzak olmalarını buradaki ifadede yer alan milletler e, dostumuz, hükümetler düşmanımızdır ifadesi kin ve nefretten uzak olmayı göstermektedir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Sekizinci soruda verilen bilgiler doğrultusunda İtilaf Devletleri Türk halkının birleşmesine rahatsızlık duymuştur. Sultanahmet mitingi milli duyguların canlanması açısından önemlidir. Osmanlı Devleti milli mücadelenin en büyük destekçisi olmuştur. İstanbul sivil, sivil ihtilalciler tarafından ele geçirilmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Burada bir ve ikiye ulaşabiliriz. üç ve dörtteki yer alan ifadeleri yukarıdaki parçaya göre ulaşamayız. Osmanlı Devleti'nin desteğiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. İstanbul'da sivil ihtilalcilerden bahsedilmiyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorumuza bakalım.
Evet, dokuzuncu sorumuzda Erzurum Kongresi kararlarıyla ilgili yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihinde toplanan Erzurum Kongresi'nde alınan bazı kararlar şunlardır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümetinin görevini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek ve kendini savunacaktır. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklalini sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanınacak ve milli irade hakim kılınacaktır. Manda ve himaye kabul edilmeyecektir. Mebusan Meclisi derhal açılacak ve hükümet işleri meclis tarafından denetlenecek. Alınan kararlara bakılarak kayıtsız ve şartsız tam bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır. Evet, Osmanlı hükümetinin denetlenmesi istenmiştir, amaçlanmıştır. Mebusan Meclisi'nin açılma isteği bundan ileri gelir. Yönetim şeklinin değiştirileceğini işaret edilmiştir. Evet, yönetim şeklinin değişeceğini işaret bulunmaktadır. Osmanlı Devleti e, istiklali sağlayamazsa yeni bir hükümetin kurulması, yönetimin değişmesiyle ilgili ilk ifadelerdir. Tüm yurt bir bütün olarak gösterilmiştir. İlk ifadedeki milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez ifadesi tüm yurdu bir bütün olarak göstermiştir. Verilenlerden hangileri söylenir? Buradaki dört ifade de söylenebilir. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. bir, iki, üç ve dört olarak işaretlenecek. Yine Osmanlı Mebusan Meclisi ile ilgili bir sorumuz var. Şöyle bakalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Türk halkının milli mücadele yemini olarak kabul edilen yemin olarak kabul edilen Misak-ı Milli ile Türk yurdunun sınırları çizilmiş, kapitülasyonlara karşı çıkılmış ve ulusal egemenliğin önemi vurgulanmıştır. Misak-ı Milli kararlarından hangisi verilen durumlara kanıt olarak gösterilir? Tam bağımsızlığın sağlanması için milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Burada tam bağımsızlık hedeflenmiştir. B şıkkında yer alan azınlık hakları yabancı devletteki Müslümanların da aynı haklardan yararlanma şartıyla tanınacak ve sağlanacaktır. Buradaki ifade e, buradaki ifade daha çok uluslararası eşitlik prensibi ve azınlık haklarıyla alakalıdır ve buradaki e, ifadedeki yurdun sınırları ve ulusal egemenliğin önemi e, burada göze çarpmıyor. C seçeneğine bakalım. Mondros İşçi Anlaşması'nın imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. Evet, Mondros'ta silahların bırakıldığı yerler milli sınır olarak kabul edilmiştir ve sınırlar belirtilmiştir. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe verecekleri oylarla belirlenmelidir. Yine Misak-ı Milli'deki sınırlarımızla alakalı bir ifadedir. Burada e, kanıt olarak gösteremeyeceğimiz B seçeneğindeki yer alan azınlık hakları ile ilgili ifade olacaktır. Evet arkadaşlar, gelecek deneme sınavında görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.